Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer zil butonunu aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan haberdar olursunuz. Eğer yüklemiş olduğum videolardaki modellerin fotoğraflarını görmek istiyorsanız da Instagram sayfam olan El İşi Sevdası beşi ziyaret etmeyi unutmayın diyorum. Bugün sizlerle daha önce çalışmış olduğumuz, bakın bu şekilde pıtırcıklı battaniyeye çok uygun bir model, yapımı da çok kolay bir modelde arkadaşlar. Kabartılı, bakın battaniye için çok uygun olan e, modelimizi çalışmıştık. Şimdi ben bu modelimize takım yapmayı düşünüyordum. Ee, onun için e, çoraplarımızı da çalışmıştım. Bakın bu şekilde çok tatlı çoraplarımız oluştu. Bakın iki renk tonunda çalıştım sizlere fikir olması açısından. Tabii ki sizler dilediğiniz renk tonlarında çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu modelimizi tamamlayacağız. Takımımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Yelek çalışacağız bu modelimize. E, iplerim hakkında bilgi vermek istiyorum. İplerim Alize Happy Baby arkadaşlar. Bakın yumuşak dokusuyla orta kalınlıkta e, diyemeyeceğim. Biraz daha ince e, kalınlık olarak arkadaşlar. Çok kalın değil. E, Alize Happy Baby'yi kullandım. Şu şekilde de e, renk numaramız var. Bakın bu şekilde bir pembemiz var. Şöyle bakayım. Evet. Bunun da renk numarası bu şekilde arkadaşlar. Bunu da koyuyorum. Buna da kemik rengi tonunu kullandım. Şimdiki yelekte beyaz tonunu kullanacağım arkadaşlar. Beyaz ve bu şekilde sarımızı kullanacağız. Beyaz, sarı, gri tonlarında. Bakın bu şekilde bu renk tonlarında çalışmayı düşünüyorum yeleğimizin robasını. Eğer yetiştirebilirsem tamamını çalışacağım. Yetiştiremezsem sadece robasını, arkasından da diğer videoda da yeleğimizi çalışacağız arkadaşlar. E, tığ numaram da iki buçuk da olur, üç de olur. Artık sizin elinizin alışık olduğu tığ numarasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ipe uygun tığ numaraları da bunlar. Şimdi e, robamızı yapmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar yetmiş zincir çalışarak başlayalım yeleğimizin roba kısmına. Zincirlerimiz ne çok sıkı ne de çok gevşek olsun arkadaşlar. Bu şekilde yetmiş zincir çalışarak başlayalım. yetmiş zincirimi çalıştım arkadaşlar. Benim elim fazla sıkı değil arkadaşlar. O nedenle iki buçuk numara kullanıyorum. Eğer eliniz sıkıysa üç numarada kullanabilirsiniz. Şimdi iki zincir atlayıp üçüncü zincirimize ikili trabzanımızı çalışıyoruz.
Tığıma doluyorum. Hemen yanındaki zincir bölümüne ikili trabzanımı çalışıyorum. Tekrar tığıma doladım. Bakın hemen yan bölümdeki zincire ikili trabzanımı çalışıyorum. Bu şekilde altmış altı adet e, trabzanımızı çalışalım arkadaşlar. Şimdi altmış altı adet trabzanımızı çalıştıktan sonra bir zincir çalışması yapıp hemen birinci bölüme sık iğnemi çalışıyorum. Daha sonra tığıma iki kez doluyorum. Hemen yanındaki bölümden ilmek alıp bir, iki, üç, dört seferde geçtiğim büyük trabzanımı elde edip hemen bakın yanındaki bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Birinci pıtırcığımızı ön yüze oluşturduk bakın. Tekrar tığıma iki kez doluyorum. Hemen yanındaki bölümden ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört kez geçtiğim büyük trabzanımı oluşturdum. Hemen yanındaki bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Bakın ikinci pıtırcığımızı da bu şekilde oluşturduk ön yüze. Tekrar tığıma doluyorum iki kez. Hemen yanındaki boşluktan ilmek alıyorum. dört kez geçeceğim. bir, iki, üç ve dört. Bakın büyük trabzanımı elde ettim. Hemen yanındaki bölüme ilmek alıp sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar pıtırcıklarımızı oluşturalım arkadaşlar. Şimdi pıtırcıklarımızı çalıştık. Bakın ön yüze arkadaşlar. İki zincir çalışması yapıyorum. Bakın modelimin ön yüzündeyim. Tığıma doluyorum. Yarım trabzan çalışıyorum. Tek seferde geçiyorum. Tığıma doladım. İlmek aldım. Tek seferde geçtim. Tığıma doladım. İlmek alıyorum ve tek seferde geçiyorum. Bakın dört adet trabzanımızı elde ettiğimizde dördüncü bölüme artırma işlemi yapacağız. Aynı bölüme iki kez çalışacağız. İki tane yarım trabzan yapıyorum. Bakın aynı bölüme.
Artırmamı gerçekleştirdim. Tekrar tığıma doluyorum ve devam ediyorum. Bakın bu bölümlerden tek seferde geçiyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde yarım trabzan, tekrar tığıma doladım. Tekrar yarım trabzan. bir, iki, üç, dördüncü de artırma işlemi yapıyoruz. Tığıma doladım. Tek seferde geçtim. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yuvaya bakın. Artırma işlemini gerçekleştiriyorum. Aynı yuvaya iki kez yarım trabzan çalışması yaptım. Arada dördüncü. Bakın bir, iki, pardon bir, iki, üç, dördüncüye. Yani üç yarım trabzan, dördüncüye çift trabzan. Bu sıramızı bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Şimdi dört sırada bir artırdık arkadaşlar. Bu şekilde pıtırcığımız oluştu. Bakın yakamız yuvarlanmaya çalıştı. Birincide arkadaşlar otuz üç ya da otuz iki bir sayayım önce. Evet arkadaşlar, birincide otuz iki adet pıtırcığımız var. Şimdi diğer rengimizi geçiyoruz. Bir zincir çalışması yapıp sık iğne çalışıyoruz. Tekrar pıtırcık oluşturacağız. Bakın diğer rengimizde tığıma iki kez doluyorum. İlmek alıp bir, iki, üç, dört. Büyük trabzanımı çalıştım. Hemen yanındaki bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar tığıma iki kez doluyorum. Hemen yanındaki bakın bu bölümden ilmeğimi alıyorum. dört kez çalışıyorum arkadaşlar. Dörtlü trabzan dört kez geçeceğim yani. bir, iki, üç ve dört. Bakın büyük trabzanımı oluşturdum. Yine hemen yanındaki bölüme sık iğne çalışarak pıtırcıklarımı oluşturuyorum. Bu sıramızda artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Bu şekilde pıtırcıklarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu rengimizde pıtırcıklarımızı oluşturalım sıra sonuna kadar. Şimdi birincide otuz iki, ikincide de kırk adet pıtırcığımız oluştu arkadaşlar. İki zincir çalışması yapıp hemen birinci yuvaya yarım trabzan çalışıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Yine yarım trabzan, tekrar tığıma doladım. Bu sefer beşinci bölümde artırma yapacağız arkadaşlar. Yani beş adet yarım trabzan yapıp artırma çalışacağız. iki, dört, beş. Bakın bu bölüme aynı yuvaya tekrar İkinci yarım trabzanımızı çalışıyoruz. Artırmamızı gerçekleştirdik. Yani dört yarım trabzan, beşinci de artırma. Bir altımızda da arkadaşlar üç yarım trabzan, dördüncü de artırma yapmıştık. Bir üst sırada yani bu bölümde pıtırcıklarda artırma yapmıyoruz. Sadece yarım trabzan olan bölümlerde artırma yapıyoruz. Burada dört sırada bir dört trabzan sonra artırma, dördüncü de artırma, burada beşinci de artırma. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beşinciye çift batacağız. bir ve iki. Bu şekilde e, yarım trabzanlarımızı çalışalım. Bakın beş sırada bir artırma yapıyoruz. beşinci de yani dört trabzan, bir, iki, üç, dört trabzan çalışıp beşinci de artırma yapıyoruz. Şimdi diğer rengimize geçtik arkadaşlar. iki zincir, iki ya da bir zincir çalışması yapıp hemen birinci bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra tığımı iki kez doluyorum. Pıtırcıklarımızı oluşturacağız bu sıramızda. Bu sıramızda herhangi bir artırma işlemi uygulamıyoruz arkadaşlar pıtırcıklı bölümde. Yani artırma işlemi yapmıyoruz. Uzun trabzanımı çalıştım. Hemen yanındaki bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Bakın pıtırcıklarımızı ters yüzden çalışıyoruz. Ön yüzde pıtırcıklarımız oluşuyor arkadaşlar. Tekrar tığıma iki kez doluyorum. Hemen yanındaki bölümden ilmek aldım. dört seferde geçeceğim. bir, iki, üç ve dört. Bakın uzun trabzanımı oluşturdum. Hemen yanındaki bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Bu bölümde sık e, pıtırcıklarımızı sarı rengimizle çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı pıtırcıklarımızı da tamamladık. Toplamda kırk sekiz adet pıtırcığım oluştu. Sayısını da vereyim. Şimdi iki zincir çalışması yaptıktan sonra tığıma doluyorum. Yarım trabzan çalışması yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Yine aynı şekilde yarım trabzan yapıyorum. Arkadaşlar dört trabzanda artırma yapmıştık. beş trabzanda, şimdi altı trabzanda artırma işlemi yapacağız. dört, beş ve altı. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yuvaya bakın. İkinci, birinci artırmamı gerçekleştiriyorum bu sıramdaki. Tekrar tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş Tekrar bakın aynı yuvaya tığıma doladım. Bakın aynı yuvaya. Aynı yuvadan ilmek aldım. Tek seferde geçtim. Yani beş yarım trabzan çalışıp altıncıya artırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu sıramızda bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Şimdi diğer rengimizi sabitledik arkadaşlar. Yine pıtırcık sıramız. Modelimizin tersini döndürdük. Birincimizi sık iğne çalışıyoruz. Daha sonra iki kez tığıma doluyorum. İlmek alıp pıtırcığımı oluşturuyorum. Hemen yanındaki bölüme sık iğne çalışarak birinci pıtırcığımı oluşturdum. Tekrar tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde büyük trabzanımı çalışıp hemen yanındaki bölüme sık iğne çalışarak pıtırcığımı oluşturdum. Bakın bu şekilde pıtırcıklarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda, pıtırcık sıramızda herhangi bir artırma işlemi uygulamıyoruz. Şimdi bu sırada da elli altı adet pıtırcığımız oluştu arkadaşlar. Şimdi tekrar iki zincir çalışması yapıp ön yüzü çevirdik. Yarım trabzanlarımızı yapıyoruz beyaz rengimizde. Bakın renklerimizde bir sıra pıtırcık, bir sıra yarım trabzan şeklinde çalışıyoruz. Tığıma doluyorum. Bir alt e, yarım trabzanda altı sırada bir artırmıştık. altıncı bölümde e, altıncı yarım trabzanda artırmıştık. Şimdi yedinci trabzanda artıracağız. iki, üç, dört, beş, tığıma doladım. altı ve yedi. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yuvaya bakın. Aynı bölüme iki adet yarım trabzan çalıştım. Tekrar tığıma doluyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedinciye yine aynı şekilde iki adet artırma yaptık arkadaşlar. iki adet yarım trabzan çalıştık. Bu sıramızda da yedinci trabzanda artırma işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pıtırcıklı bölümdeyiz.
Modelimizi döndürüyoruz. Bakın ters bölümden çalışıyoruz. Birinci bölüme sık iğnemizi çalıştık. Daha sonra tığıma iki kez dolayıp hemen bakın yanındaki sık iğne bölümünden ilmek alıyorum. Büyük trabzanımı çalışıyorum. dört seferde geçerek büyük trabzanımı oluşturmuştum. Hemen yanındaki bölüme sık iğne yaparak birinci pıtırcığımı oluşturdum. Yine pıtırcık sıramızdayız. Pıtırcık sıramızda arkadaşlar herhangi bir artırma çalışması yapmıyoruz. İkinci pıtırcığımı oluşturuyorum. Bu şekilde gri ipliğimizde pıtırcıklarımızı oluşturalım arkadaşlar. Şimdi bu sayıda da, bu sırada da arkadaşlar altmış üç tane gri pıtırcığım oluştu gri rengimle. Şimdi bir üst sıraya iki zincir çalışması yaparak geçiyorum. Tığıma doluyorum. Tek seferde geçiyorum. Tığıma doladım. Tek seferde geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bu sıramızda yedi ve sekiz. sekiz sırada bir sekizinci trabzanda artırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı yuvaya iki trabzan çalışması yaptım. Tekrar tığıma doluyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekizinciye yine aynı şekilde tığıma doluyorum. sekizinci bölüme çift yarım trabzan çalışıyorum. Yani sekizinci trabzanda artırma işlemi yapıyoruz. yedi trabzan çalışıyoruz. sekizinci trabzanda çift e, trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde çalışalım. Şimdi modelimizin arka yüzünü döndürdük arkadaşlar. Şimdi pıtırcık sıramız. Tığıma iki kez doluyorum ve pıtırcıklarımı yapıyorum. Herhangi bir artırma işlemi yapmıyoruz pıtırcık sıramızda arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Büyük trabzanımızı yapıp hemen yanına sık iğne çalışıyoruz. Tekrar tığıma iki kez doluyorum. Bakın aynı bölümden ilmek alıyorum. dört kez geçip büyük trabzanımı oluşturdum. Hemen yanındaki bölüme sık iğne ile sabitliyorum. Pıtırcıklarımızı oluşturalım bu rengimizde de. Evet arkadaşlar, sarı pıtırcıklarımızda yetmiş adet pıtırcığımızı elde ettik. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar tığıma doluyorum. Ön yüzden çalışıyorum. dokuz yarım trabzan çalıştıktan sonra artırma işlemi yapacağız bu sıramızda da.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu sıramızda aynı yuvaya iki adet yarım trabzan çalışıyoruz. Tekrar tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde dokuz adet trabzanımı yapacağım. Yine aynı şekilde dokuz adet trabzanımı yaptıktan sonra dokuzuncu bölüme çift adet yarım trabzan çalışıyorum. Bakın. Aynı yuvaya iki adet. Bakın bu bölüme çift çalışmıştık. Aynı yuvaya, bu bölüme çift çalışıyoruz. Yani dokuzuncu trabzanımızda çift çalışıyoruz. Artırma işlemi yapıyoruz bu sıramızda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimizin robasını tamamladık. altı dokuz aylığa denk gelecek bir roba elde ettik. Bakın santimlemek istiyorum arkadaşlar. dokuz buçuk on, yaklaşık dokuz buçuk on santimetre e, civarında roba gen, e, uzunluğumuz. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi bu altı dokuz aylığa denk gelecek bir robaydı. Ee, ben bir sıra daha çalışacağım. O da e, bir yaşa denk gelecek bir e, roba olacak. Bu genellikle altı ay, altı ayı geçer, işte sekiz aylığa kadar falan denk gelebilir arkadaşlar. Ben bir, bir sıra daha çalışacağım sizlere yardımcı olmak adına. O da bir yaşa denk gelecek bir ölçü olacak. Yine arkadaşlar beyaz ipliğimizi alıyoruz. Beyaz ipliğimizle pıtırcıklarımızı oluşturuyoruz. Ön yüze herhangi bir artırma işlemi uygulamıyoruz. Bu bizim son sıramız arkadaşlar. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı şekilde büyük trabzanımı oluşturup pıtırcıklarımı oluşturuyorum ön yüze. Şimdi pıtırcıklarımızı çalıştık arkadaşlar. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sırada ön bölümden yine aynı şekilde yarım trabzan çalışıyoruz. on adet yarım trabzan çalışalım. Şimdi beyaz pıtırcıklarımız yetmiş yedi adet arkadaşlar, bunu da belirteyim. Şimdi on adet yarım trabzan çalıştıktan sonra aynı yuvaya iki adet trabzan yapıyoruz. Artırma işlemini bu şekilde yapıyoruz son sıramızda. Son sıramızda artırma işlemi yapmadan da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer bahsettiğim gibi robamızı altı dokuz aylık isterseniz bu sarı bölümde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, ya da bu beyaz bölümde, hani bu yarım trabzanlı bölümü çalışmazsınız. Bu şekilde kenar bölümü süslü bir şekilde kalır arkadaşlar. Beyazla altı dokuz aylığa denk gelir. Santimlemiştim. Bu bölüme kadar dokuz buçuktu. Bu bölüme kadar da yaklaşık on santim bir roba elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi beyaz bölümü de bu şekilde çalışırsak bir yaşa denk gelecek bir roba elde edeceğiz arkadaşlar. Eğer bebeğiniz küçük yapıdaysa da bir buçuk yaşa, bir, bir buçuk yaşa denk gelecek bir roba elde etmiş olacağız. Eğer eliniz sıkıysa arkadaşlar Yine aynı şekilde bu beyaz bölüme kadar çalıştığınızda yine altı dokuz aylık bir yaşa kadar çalışmış olursunuz. Robanızı elde etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, robamızı burada tamamladık. Santimlemek istiyorum arkadaşlar. Bakın on bir santim bir roba elde ettik. Bu da bir, bir buçuk yaşa uygun bir roba arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sarı bölüme kadar çalışırsanız altı dokuz aylığa denk gelecek bir roba elde ediyoruz. Beyaz bölüme kadar çalışırsanız da bir, bir buçuk yaşa denk gelecek bir roba elde ediyoruz. altmış altı trabzanla başlamıştık arkadaşlar. altmış ya da altmış iki trabzanla da başlarsanız çalışmaya üç sıfır üç aylık, üç altı aylığa denk gelecek, evet sıfır üç aylık bir bebeğe denk gelebilir altmış zincirle başlarsanız, trabzanla çalışırsanız arkadaşlar. Evet, robamızı bu şekilde tamamladık. Bahsettiğim gibi ölçülerini bu şekilde çalışabilirsiniz. Yine elinizin sıkılığına ve ipinizin kalınlığına da bağlı tabii ki bu ölçüler arkadaşlar. Şimdi videomuzu tamamladık. Umarım beğenirsiniz. Abone olup destek olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Battaniyemizin, çorabımızın ve yeleğimizin diğer bölümlerinin linkini, video linklerini açıklama bölümünde sağ alt köşedeki e, üçgen bölümü tıklarsanız açıklama bölümünde vereceğim arkadaşlar. Oradan e, linklerine, videolarına ulaşabilirsiniz. Abone olup destek olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bol yorum, bol beğeni bekliyorum. İyi günler diliyorum.